Selamlar motosiklet tutkunları. Yılın en büyük etkinliği EICMA iki bin yirmi beş Milano'da başlıyor. iki bin yirmi altı model yılı için gelen birçok modeli masaya yatırıyoruz. Üreticiler bu yıl dikkat çekmek için büyük duyurularını dört Kasım basın gününden önce yayınladı. Şimdi tüm sızıntıları, teknik yenilikleri ve piyasa analizlerini bir araya getirerek size kapsamlı bir ön izleme sunmayı hedefliyoruz. Hazırsanız gazı kökleyelim ve segment segment geleceğe doğru gazlayalım. Performans segmenti Ducati'nin Euro beş Plus kurallarına uymak zorunda kalsa bile beygir gücünü arttırmayı başarmasıyla dikkat çekiyor. Panigale V dört R. Piste odaklı bu superbike, MotoGP'den türetilmiş en son teknolojiyi taşıyor. İsteğe bağlı Akrapovic titanyum egzoz ve Ducati onaylı Shell Advanced yağ kullanıldığında güç çıkışı şaşırtıcı bir şekilde iki yüz otuz dokuz beygir gücüne ulaşıyor. Standart yol yasal konfigürasyonunda bile on beş bin yedi yüz elli devirde iki yüz on sekiz beygir sunuyormuş. En dikkat çekici özellik, yasal olarak yola çıkabilen bir motosiklette bir dünya ilki olan yarış tarzı şanzımanın, yani Ducati Racing Gearbox'ın tanıtılması. Bu sistem agresif vites küçültmelerde nötr vitese geçme riskini ortadan kaldırmak için nötr vitesi birinci vitesin altında konumlandırıyor. Yeni ön grenaj, motosiklet yana yatırıldığında downforce üreten belirgin köşe yan bölümlerine sahip. Yakıtsız ıslak ağırlığı yüz seksen altı buçuk kilogram. Ducati Diavel V dört R S. Ducati'nin en güçlü kaslı cruiser'ı olan R S versiyonu Panigale V dört motorunu kullanıyor. Standart Diavel V dörde göre on iki beygir artışla on bir bin yedi yüz elli devirde yüz seksen beygir güç ve dokuz bin beş yüz devirde yüz yirmi Newton metre tork sağlıyor. Yoğun karbon fiber kullanımı ve lityum iyon akü sayesinde ağırlık iki yüz yirmi üç kilograma düşürülmüş. Bu modelde dört sürüş modu arasında Race modu ilk kez kullanılıyor. Ayrıca Ducati'nin standart olarak taktığı en geniş lastik olan iki yüz kırk kırk beş Pirelli Diablo Rosso dört arka lastiğe sahip. Norton V dört Superbike. T W S desteğiyle Norton, önceki modelin aksine Euro beş Plus uyumlu yeni bir V dört Superbike ile geri dönüyor ve böylece dünyada satılabilir hale geliyor. Norton, fuarda Mans, Mansar ve Atlas gibi yeni model isimlerini de doğruladı.
Naked segmentinde Honda nostaljiye oynarken Ducati ve Kawasaki popüler modellerini yeni platformlarla güncelliyor. C B bin F. Honda'nın uzun zamandır beklenen bu çıplak motosikleti bin dokuz yüz seksenlerin ikonik C B yedi yüz elli F ve C B dokuz yüz F Superbike'larına saygı duruşunda bulunan retro tarzı modern mühendislikle birleştiriyor. C B bin Hornet platformu üzerine kurulmuş olsa da dokuz yüz doksan sekiz C C sıralı dört motoru düşük ve orta devirlerde daha yumuşak performans için ayarlanmış. dokuz bin devirde yüz yirmi iki beygir güç ve yüz üç Newton metre tork sunuyor. Üçüncü vites oranı uzatılmış, bu da yüz kilometre saat hızda daha düşük devir sağlıyor. altı eksenli I M U, viraj A B S'si ve çekiş kontrolü de geliyor. Honda, EICMA'nın ilk günü olan dört Kasım'da elektrikli süper şarjlı V üç motorunun en son gelişimini duyurmayı planlıyor. V üç R ticari markasıyla geleceği düşünülen bu motor için herkesi heyecanlandıran değer yüz elli Newton metre tork iddiası. Honda, Çin'de seksen beygir güç üreten yeni beş yüz iki C C sıralı dört motora sahip C B R beş yüz R dört ve retro tarzı C B beş yüz Super dört modellerini tanıttı. Bu motor, gaz kelebeğiyle otomatik vites düşüşlerine olanak sağlayan ikinci nesil e-debriyaj sistemini kullanıyor. Ducati Monster uzun süredir kullanılan Testa Stretta motorundan vazgeçerek firmanın yeni sekiz yüz doksan C C V iki platformunu benimsedi. Bu yeni motor yüz on bir beygir güç ve doksan bir nokta bir Newton metre tork üretiyor. Motor, şasinin gerilim gören bir bileşeni olarak kullanılıyor ve motosikletin yakıtsız ağırlığı da yüz yetmiş beş kilogrammış. Kawasaki Ninja bin yüz S X'ten alınan bin doksan dokuz C C sıralı dört motorla Super Naked kategorisine geri dönüyor. Bu motor yüz otuz dört beygir güç ve yüz on üç Newton metre tork sağlıyor. Elektronik gaz kelebeği, hız sabitleme ve Quick Shifter'la modern özellikleri mümkün kılıyor. S E versiyonu Öhlins S kırk altı arka amortisör ve Brembo monoşok kaliperler gibi premium donanımlar sunuyor.
Kawasaki Z altı yüz elli S popüler orta sınıf Naked modeli otuz milimetre daha geniş gidon ve yeniden şekillendirilmiş daha dolgulu seleyle ergonomik olarak güncellenmiş. Çekiş kontrolü ve dört nokta üç inç T F T ekran standart. Macera segmenti elektronik entegrasyon ve zorlu arazi yeteneği açısından büyük bir rekabet alanı haline geldi. Yamaha Tenere yedi yüz World Raid iki bin yirmi altı modeli nihayet elektronik destek sistemlerine kavuştu. En büyük ekleme eğime duyarlı sistemleri getiren altı eksenli İ M U. Bu viraj A B S'si, kayma kontrolü, çekiş kontrolü sistemlerinin araziye ve sürücü tercihine göre ayarlanabilmesini sağlıyor. Ride by Wire sayesinde hız sabitleme yani cruise kontrol standart olarak gelmiş. yirmi üç litrelik çift alüminyum yakıt deposu bir buçuk kilo daha hafif ve daha ergonomik hale getirilmiş. Islak ağırlık iki yüz yirmi kilogram. dört yüz elli bir C C paralel çift silindirli motorla geri dönen K L Y beş yüz yaklaşık kırk beş kırk yedi buçuk beygir güç üretiyor. Bu modelin offroad odaklılığı yirmi bir inç ön tekerleği ve iki yüz on milimetre ön, iki yüz milimetre arka çalışma mesafesi sunan K Y B süspansiyonlarıyla belirginleşiyor. En önemlisi arazi kullanımı için tamamen devre dışı bırakılabilen seçilebilir A B S özelliği. B M W F dört yüz elli G S, G üç yüz on G S'in yerini alacak olan A iki uyumlu Adventure modeli yaklaşık kırk yedi kırk sekiz beygir güç üreten dört yüz elli C C paralel çift silindirli bir motor kullanıyor. B M W bu modelin pazardaki rekabetten ayrışması için yüz yirmi beş derecelik sıra dışı bir crank pimiyle geleceğini belirtmişti. EICMA'nın beklenen yıldızlarından biri olan Royal Enfield Himalayan yedi yüz elli. altı yüz elli platformundan türetilmiş ve yaklaşık elli beş beygir güç üretecek bir yedi yüz elli C C çift silindirli motorla geliyor. dört yüz elliye göre daha az arazi odaklı olup on dokuz inç ön tekerlek ve çift disk frenlerle donatılmış.
Stark Future'ın hafif elektrikli süpermotosu Stark Varg S M inanılmaz derecede çevik olmasıyla dikkati çekiyor. Sadece yüz yirmi dört buçuk kilogram boş ağırlığa ve modeline göre seksen beygire kadar güç çıkışına sahipmiş. Batarya en hafif koşullarda yüz yirmi kilometre menzil sunuyor. iki saatten kısa sürede tam şarja ulaşıyor. B M W'nin iki bin C C Big Boxer motoru etrafında tasarlanan B M W R yirmi konsepti agresif görünümlü bir roadster. Öhlins süspansiyon ve on yedi inç jantlarla EICMA'da yerini alacak ve Ducati Diavel V dört gibi ağır siklet rakiplere meydan okuyacak. Bu yıl EICMA'nın en dikkat çeken gelişmelerinden biri K T M'nin fuara katılmayacağını açıklaması oldu. Bu durum yılın başındaki finansal yeniden yapılanma ve üretimin duraklamasıyla ilişkili. K T M yeni duyuracak hiçbir şeyi olmadığı için fuarda stand açmayacağını belirtti. Ancak iki bin yirmi altı model yılı için teyit edilen bazı modeller var. bin üç yüz doksan Super Adventure iptal edilen iki bin yirmi beş lansmanının ardından iki bin yirmi altıda geri dönüyor. Super Duke'tan alınan bin üç yüz elli C C motorla yüz yetmiş üç beygir güç ve yüz kırk beş Newton metre tork sunacak. Evo versiyonunda otomatik şanzıman versiyonu bekleniyor. K T M dokuz yüz doksan R C R. K T M, piste odaklanmış bu spor motosikletin üretim versiyonunu resmen tanıttı. dokuz yüz doksan Duke'da kullanılan dokuz yüz kırk yedi C C paralel çift silindirli motor yüz yirmi sekiz nokta iki beygir güç ve yüz üç Newton metre tork sunuyor. Güçlü Brembo, Hiker kaliperler ve detaylı ayar sunan kırk sekiz milimetre W P Apex ön çatallarla donatılmış. altı eksenli I M U, viraj A B S'si, eğime duyarlı elektronik paketle yönetilen sekiz nokta sekiz inç T F T ekran mevcut. Yarışçılar için isteğe bağlı iki özelleştirilebilir profile sahip pist modu da sunuyor. Triumph bu yıl iki bin yirmi altı model yılı için yirmi dokuz yeni ve revize edilmiş model duyurusu ile sektördeki en büyük ürün atağını gerçekleştirecek. Bunların arasında Trident sekiz yüz Naked modeli, Scrambler dokuz yüzün kapsamlı elektronik güncellemeleri ve yeni Thruxton dört yüzün sergilenmesi bekleniyor.
Ayrıca C F Moto'nun yeni bin C C üç silindirli Adventure ve N K G P Naked Bike serisiyle B S A'nın Bumpton Retro modeli de dikkatle izleyeceğimiz modeller arasında olacak. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi altı model yılı performans, macera ve teknoloji konusunda büyük adımlar atıyor. Bu kadar çok teknik yenilik varken bizim en çok dikkatimizi çeken modeller I M U ile güncellenmiş Yamaha Tenere yedi yüz World Raid, iki yüz otuz dokuz beygirlik Panigale V dört R ve arazi yeteneği sunan efsane Kawasaki K L E beş yüz oldu. Peki siz hangi modeli garajınızda görmek istiyorsunuz? EICMA'da tüm modeller gün yüzüne çıktıktan sonra incelemelerini kaçırmamak için hemen kanala abone olun ve bildirim zillerini açın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da görüşelim dostlar. Bye.